İki senedir gelmiyor işte. Unuttuk gittik. Unuttuk gayrı. Hepsini unuttuk. Ya. Giderim, isteyen olsa giderim. Niye gitmeyeyim çocuğumun yanına? Gidemiyor. Bir ilgimiz bir şeyimiz yok ondan bizim işte. Orada telefon ederse konuşuyor. Telefon etmezse oturuyor evimizde. Yardım etmiyor bize.
Her sene Temmuz ayında özellikle Belçika ve Avrupa'nın diğer ülkelerinde yaşayan yüz binlerce vatandaşımız izinlerini geçirmek için Türkiye'ye geliyor. Yapılan son araştırmalar izne gelen her on aileden sadece dördünün tatilini Emirdağ'da geçirdiğini gösteriyor. Her yıl azalan gurbetçi sayımız zaman içinde bitip gidecek mi? Yoksa birlik ve beraberlik içinde atalarımızın kanlarını ve canlarını feda ederek kazandıkları bu topraklarda modern, yaşanılabilir bir Emirdağ'ı el ele hep birlikte mi inşa edeceğiz? Emirdağ, gurbetteki hemşehrilerimiz için sıla vatan durumundadır. Atayı, anayı unutmaz Emirdağlı. Son dönemlerde Emirdağlarının boz eteklerindeki bu şirin ilçe, Avrupa'daki Türk işçilerin yatırımlarıyla modern bir şehir görünümünü almıştır. Bugün Avrupa'daki Türk işçilerinin çocukları, ana yurtlarında boynu bükük duran baba evlerinin yerine Avrupa görünümünde evler yapmıştır. Bunu bir onur meselesi yapan ikinci nesil, hem Emirdağ'ına çağdaş bir ilçe kimliği kazandırmış, hem de hemşehrilerinin rahatlıkları için parklar, bahçeler, camiler inşa ettirmiştir. Hasret gidermek içindir bu geliş. Paylaşmaya gelirler. Sevgiyi, töreyi, ekmeği. Bir başka olur Temmuz ayında Emirdağ. Cıvıl cıvıldır sokaklar, parklar, eğlence yerleri. Bir zamanlar kurak topraklarda ekmek bulamadığı için göç edenler, dostları, sevdikleriyle eğlenir kendi topraklarında. Genç kızların evlilik hayalleri de, damat adaylarının aile özlemi de yedinci ayda perçinleşir. Bilekleri süsleyen bilezikler, beşi bir yerdeler, setler, küpeler ve alyanslar ışıl ışıl parlar sarraflarda.
Düğün arabaları özenle süslenir. Plaka yoktur yedinci ayda son model arabaların. Evleniyoruz ve mutluyuz. En güzel elbiselerini giyer düğün evine gelen konuklar. Bir başka keyif alırlar tabandanla oynayan konuklar.
Bugün ayın on dördü aman aman. Kız saçını yavrum kuzum kim ördü vay vay. Oh oh. Var üstüne.
Peki hiç düşündünüz mü? Her sene yaz aylarında ilçemizi mesken tutan seyyarlar, işportacılar, kapkaççılar, para hırsıyla yanıp tutuşanlar çok mu seviyor bizleri? Hayır. Para için birlik ve beraberliğimizi çalıyorlar her sene. Kendi hırsları uğruna bizi bize düşman ediyorlar. Her sene yedinci ay öncesi Emirdağ'da pahalılık var yaygarası çıkmaz mı? Kime yarıyor peki bu dedikodular? Çevremizdeki il ve ilçelere. Yedinci ayın gelmesini Emirdağlı esnaftan daha çok beklemiyor mu çevre il ve ilçedeki esnaflar? Oysa Emirdağ'da kendi insanımız, esnafımız sizlere daha iyi hizmet vermek için çırpınıyor. Modern işletmeler açılıyor her sene. Bizi çekemiyorlar. Birlik ve beraberliğimizi hazmedemiyorlar. Çünkü Emirdağlı'nın birlik ve beraberliği Emirdağ'ın kazanması demek. Emirdağ'ın kazanması demek, gurbetçilerimizin ata toprağına yatırım yapması demek. Emirdağ'ın kazanması demek, gelecek nesillere modern ve çağdaş bir Emirdağ armağan etmek demek. Neden? Neden her on gurbetçiden altısı iznini geçirmek için doğduğu topraklara gelmiyor? Neden bu kaçış güzelim memleketimizden? Artık doğup büyüdüğümüz topraklara yatırım yapmamızın zamanı gelmedi mi? Kurtuluş Savaşı'nda destan yazan, kendi kanlarıyla ve canlarıyla bu toprakları bize armağan eden atalarımızın istediği de bu değil miydi?
Kaderimizdir, yazgımızdır mı diyelim? Canlarımız hoş geldiniz dedik ve Emirdağ'da birlik ve beraberliğimizin ilk adımını biz attık. Bir adım da siz atın, gücümüzü birleştirelim. Zamanı gelmedi mi hala? Hala eskiyi konuşup yeniliklere fırsat vermeyecek miyiz? Hadi canlar, bir olalım, diri olalım, iri olalım. Emirdağ hepimizin.